Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rosalind Elsie Franklin. Bugün sizlerle birlikte evde kolayca yapabileceğiniz bir deneyden bahsedeceğim. Hadi deneyimize başlayalım. Deneyimizin ismi sıvı mı katı mı? Malzemelerimiz buğday nişastası, bir su ve bir kap. Şimdi deneyimize başlayalım. Buğday nişastasını azar azar kabımıza döküyoruz. Bu kadar yeterli. Azar azar suyumuzdan ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Suyu çok fazla koyduğum için buğday nişastasını biraz daha koymam lazım. Bir kıvamı var. Arkadaşlar bu kıvamı sudan biraz daha koyu olması gerekiyor. Arkadaşlar bu kıvamı yeterli. Şimdi ben bunu elime sıktığımda oluşacak mucizeleri göreceksiniz. Elimde sıkıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir basınç uyguladım. Basınç uyguladığımda yaptığım karışım katılaşıyor, sertleşiyor. Basınç uygulamadığımda, elimi bıraktığımda ise gördüğünüz gibi sıvılaşıyor. Bir daha alıyorum. Gördüğünüz gibi sıkıyorum şu an. Elimin sıktığım yerlerindeki şeyler katı. Bıraktığımda ise sıvı. Arkadaşlar bu deneyimizin sonucu bir karışıma basınç uyguladığımızda katı, basınç uygulamadığımızda ise sıvı hale dönüşüyor. Arkadaşlar benim deneyim bu kadardı. Bir sonraki deneylerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.